bayram edilecek nimetler. Hikmet ehli zatlar buyuruyor ki, Bayram edilecek nimetler çoktur. Önce insan yaratıldığımıza mı bayram edelim? Eli ayağı düzgün yaratıldığımıza mı bayram edelim? Allahü Teala bizi bir İslam ülkesinde dünyaya getirdiği için mi bayram edelim? Yetmiş bin türlü itikadın kol gezdiği bir dönemde ehli sünnet ve cemaat itikadını bize nasip ettiği, yani bizi seçtiği için mi bayram edelim? Ehli sünnet alimlerini İmam Rabbani Hazretleri gibi mübarek bir zatı, sevgili bir kulunu tanıttığı, kitaplarına kavuşturduğu için binlerce büyük zatın mübarek sözlerinden toplanmış, birçok çiçeklerden toplanıp bal gibi hazırlanmış olan kıymetli eserlerini görmek tanımak nimetine kavuştuğumuz için mi bayram edelim? Büyükler buyurdu ki, eğer Allahü Teala bir kuruna, sevdiği bir kurunu tanıştırmışsa, ona her şeyi vermiştir. Bu, Eshab-ı Kiram'ın Cenab-ı Peygamber'i tanıması gibidir. Allahü Teala bir kuruna iki şeyi vermişse, üçüncüsünü istemeye hakkı yoktur. Bir, ehli sünnet itikadı, iki, bir büyüğü tanıyıp, ona şeksiz ve şüphesiz teslim olmak. Bu büyük nimettir. Çünkü seçmek hakkı bize ait değildir. Allahü Teala milyonlarca insanın içinden bizi seçti ve ehli sünnet alimlerini tanıttı, sevdirdi, yollarında bulundurdu. Bu ne büyük saadet. Yalnız bunun için bayram etsek azdır. Onun için ışığa yani bu büyüklere kavuşan karanlıklarda dolaşmamalı çünkü doğruyu ve yanlışı görmemizi sağlayan, kazasız belasız yürümemizi sağlayan bu nimettir. Eğer bunun kıymeti bilinmezse yavaş yavaş güneşin battığı gibi bu nimet kaybolur. Ondan sonra herkes başını taştan taşa vurur. Bu nimetin değeri ölçülemeyecek kadar çoktur. İnsan elini bir ateşe soksa veya birkaç saniye elini kibrit alevine tutsa o zaman büyük zaatların kıymetini anlar. Görmekle tanımak bir değildir. O devirde Peygamber Efendimizi de insanlar gördü. Tanıyanlar iman etti, eshab-ı kiram oldu. Tanımayanlar müşriklikte devam ettiler. Bu tanıma'nın kıymetini, büyük nimet olduğunu bilelim. Cenabı Hak dilemeseydi büyük zaatları bize tanıtmazdı. Çünkü Allahü Teala pırlantayı çöplüğe koymaz. Eğer kalbimiz Rabbimiz tarafından seçilmeseydi, bu büyükleri tanımak bize nasip olmazdı. Onun için çok dikkat edilmeli ki, bu nimet elimizden gitmesin. Bu nimetin elimizde kalması için de tek şart var, o da birbirimizi sevmektir. Çünkü müminin kalbi kırılınca, Rabbimiz kırılır. Allah korusun. Müminin kalbini kıran, Kâbe'yi yetmiş kere yıkmış gibi günaha girer. Sıkıntının Bedeli Hikmet ehli zatlar buyuruyor ki, bir Müslüman olarak ehli sünnet itikadını yaymak, Allahü Teala'nın dinine hizmet etmek çok kıymetlidir. Bu peygamberlik vazifesidir. Peygamberlik vazifesi yanında evliyalık deryada bir damla bile değildir. Evliyalık da iki türlüdür. Bir kısmı nefsi, nefsi der. Bir kısmı da ümmeti, ümmeti der. Yani bir kısmı kurtar beni ya Rabbi, şu makamı ver, şu dereceyi ihsan eyle der. Diğer kısmı da ya Rabbi, bedenimi o kadar büyük yap ki benim vücudum cehennemi doldursun. Benden başka hiçbir mümin yanmasın. Ben onların hepsine feda olayım der. Bu hizmetleri yaparken çok sıkıntı, çok çile çekilir. Belki bazı hakaretlere de uğrarız. Evimizden, yurdumuzdan ayrı kalırız. Ama unutmayalım ki bu çektiğimiz sıkıntılar, Eshab-ı Kiram'ın çektiği sıkıntıların yanında deryada damla bile olmaz. Çünkü onlar yurtlarından kovuldular. Habeşistan'a gitmek kolay mı? O sahra nasıl geçilir? Kadın, çoluk çocuk. Çöl bu, kolay değil. Beş vakit namazlarını kılacaklar, yürüyecekler, çok zor. İki defa Habeşistan'a gidenler var canlarını değil, dinlerini korumak için gittiler. Bir kere vedalaştılar, bir daha geri dönmediler. Dünyanın her tarafında, Türkistan'dan Afganistan'a, Tunus'a, Cezayir'e kadar her yerde eshab-ı kiram kabirleri var. Anadolu'da nerede yok ki? Nedir bu? İlahi kelimetullah, yani Allahü Teala'nın dinini yaymak için evini terk edip bir daha geri dönmemek üzere Allah'a giden yolda buluşmak. Bir seferinde eshab-ı kiram peygamber efendimize dediler ki, Ya Resulallah, bu müşrikler bize çok işkence yapıyorlar. Görüyorsunuz ne kadar sıkıntı çekiyoruz. Bir beddua etseniz de Allah bunları kahretse, biz de bu sıkıntılardan kurtulsak. Peygamber efendimiz buyurdu ki, Sakın halinizden şikayet etmeyin. Sizden önce gelen ümmetlerde mümin olduğu için bu sizin çektiğiniz sıkıntılardan daha çok sıkıntı çekenler vardı. Ya Resulallah, bundan daha büyük eziyete, bundan daha büyük sıkıntıya nasıl tahammül ettiler ki? Evet, tahammül edilemeyen sıkıntılar çektiler. İman edenleri yarı beline kadar toprağa gömüyorlardı, testereyle ikiye bölüyorlardı. Onlar yine Allah bir diyorlardı. Niyet çok mühimdir hesap gününde herkes yaptığının karşılığını görecektir. Hesapta günahları sevaplarından ağır gelenleri cehenneme atmaya hazırlanan melekler bir de bakacaklar ki son anda çok büyük sevapları gelip terazinin kefesine konuyor. Bu duruma şaşıran melekler soracaklar, Ya Rabbi bu kulların cehenneme gidecekken her şey değişti, cennetlik oldular, hikmeti nedir? Allahü Teala onlara, o kullarımın sizin bilmediğiniz, yalnız benim bildiğim güzel niyetleri vardı. Onları yapmış gibi bu kullarıma sevap verdim buyuracak.''